Ne kadar sonra? Çekil ya.
Bir şey yok. Ya. Salak mısın ya? Ya Atakan!
Böyle fiziğe sahip olmayan da kendine kadınım deyip ortalıkta dolaşmasın.
İlahi Gülsüm, utanmıyor musun öyle tweetler atmaya?
Alış kızım alış. Böyle olmazsan prim yapamazsın.
Allah ıslah etsin.
Sen şimdi görürsün Yellowstone. Aa Pınar! Bu tweet'i atanlar sevap işliyormuş.
Sevap mı? Benden sekmez.
Başörtüsü takmayan da kendine güzelim diye ortalıkta dolaşmasın.
Bunu RT'leyeyim ben de.
Uyan Alim, uyan uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.